Aslan Burcu ne ister? Bir kere Aslan sahnede olmak ister, ön planda olmak ister. Kendisiyle ilgili her şeyin başkaları tarafından fark edilmesini, alkışlanmasını, dikkat çekmesini ister. Ateş enerjisi burç olan Aslan, konuşmak, eğlenmek, yaşamı neşeli bir hale getirmek için ne gerekiyorsa bunların hepsini hayatına geçirmek ister. Ee, kral burcudur aslında çünkü güneş yönetimindedir. Dolayısıyla başta olmak ister, yönetmek ister, lider olmak ister. Tabii bütün bunları yaparken tembeldir de aynı zamanda. Hani her şeye sahip olmak ister ama tabii bu sahip, her şeye sahip olurken de rahatına da çok düşkün olmak ister. Bir şeyler böyle pişsin önüme düşsün de ister. Aslında çok neşeli ama biraz ben merkezci olduğunda insanların kendisini ne anlayış geliştirmesini ister. Tabii bunu bulur mu? Zaman zaman bulur ama e, tabii ki bu zorlar. Ama o bunu ister. İstesin bakalım.